Böyle Celal Hoca'nın karşısında bir küçük talebe gibi oturduğunu biliyorum. Bizzat yaşadığımı söylüyor. Ha. Pazar günü gidiyor hocaya, ikindiye işte öğleden sonra. Evden diyor ki yenge, Saadettin'in annesi, hoca diyor mektebe gitti diyor. Vefa Lisesi'nde bir küçük konakta o zaman. Eski terk edilmiş bir konağı İmam Hatip Okulu yaptılar. Ben orada da okudum. Orayı da biliyorum. Gidiyor hoca okula. Bakıyor ki Celal Hoca abdesthaneleri temizliyor. Hocam bu işi yapmak size mi düştü diyor. Müdür, okulun müdürü, kurucusu. Pazar günü okul kapalıyken gitmiş abdesthaneleri temizliyor. E diyor ki bize hademe kadrosu vermediler. İstedik. Hademe yok. E bunu diyor öğrencilere de yaptıramam. Onların genç çocuklar onurları kırılır, haysiyetleri rencide olur diyor. Bunu diyor kimsenin görmez tarafından benim yapmam lazım. Celal Hoca bu.